Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Siz sevgili terazi burçları için tarot kartımı hazırladım. Bakalım sevgili terazi burçlarının bu ay aşk, sağlık, kariyer, iş, aile hayatı, bebek ve aklımdaki kişi gibi açılımlarında neler çıkacak? Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Mart ayı ile ilgili sırayla tüm açılımlarımızı yapacağım. Bakalım neler çıkacak sevgili terazi burçları için. Eğer ki şu anda bu video ile karşılaştıysanız tamamen enerjisel olarak belki de işte bu ayla ilgili aklınızdaki soru işaretleriyle ilgili bir cevap alabilirsiniz gibi düşünüyorum. Bu tarzda yüzlerce videom var kanalımda. Girip onlardan bir tanesinde herhangi bir şey için niyet edip izleyebilirsiniz. Tamamen sizin enerjinizle alakalı. Hani böyle bazen birini çok düşünürüz, çok anımsarız, bir anda karşımıza çıkar ya da arar ya o kişi bizi. Belki onunla ilgili, onun gibi yani enerjisel olarak kafanızdaki soru işaretiyle ilgili bir cevap çekmişsiniz gibi düşünün. E, bu tarzda bir yüzlerce videom var. Kanalımdan girip bir tanesini seçebilirsiniz. Ve kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ee, şimdi ben sırayla açılımlarımızı yapacağım. Sevgili terazi burçlarının ilk önce e, karıştırıp şöyle güzelce aşk hayatı ile ilgili şöyle hemen kameramı da düzelteyim. E, aşk hayatı ile ilgili kartlarınızı seçiyorum. Bakalım sevgili terazi burçlarının aşk hayatı ile ilgili kartlarımızda neler çıkacak. Şimdi şöyle e, sırayla yavaşça açıyorum. Bakalım aşk hayatı ile ilgili bu ay kendinizi biraz daha iyi hissedebilirsiniz. Biraz daha güçlü. Problemleriniz varsa sorunları çözebilirsiniz. Yalnız sorguladığınız bir ay olabilir bu ay. E, gerçekten e, ben ne istiyorum, ne yapıyorum, ne yapmak istiyorum, bu ilişkide ne kadar mutluyum gibi sorguladığınız e, bir süreç de olabilir ama gerçek anlamda bir sıkıntınız olmayacak partnerinizle birlikte. Sadece çok istediğiniz bir şey var, çok fazla istiyorsunuz. Belki hani böyle gece gündüz bazı şeyler için çok dua ederiz ya, ilişkimizdeki sorunların çözülmesi ya da bir kişinin gerçekten hayatımızda olması ya da olmaması da bazen hayırdır. Çok istediğiniz bir konu var, o konuyla ilgili bir gündem olacak. E, ilişkinizde belki de sorguladığınız kısım şöyle bir şey olabilir. E, ilişkinizde e, karşı tarafın size yeteri kadar yetmediğini düşünebilirsiniz, yeteri kadar sevgi vermediğini düşünebilirsiniz, ilgilenmediğini düşünebilirsiniz. E, belki de sorgulamalarınız bu yüzden artacak. E, ilişki anlamında biraz sorgulama olacak bu ay sizin ilişkinizde ve e, belki de bunu dile getirebilirsiniz ki ikili ilişkilerde terazi burcu en güzel kendini ifade edebilen burçtur. Bence ikili ilişkilerinizde sorun varsa konuşup çözebilirsiniz. Ama güzel bir gelişme de olacak. Sadece biraz sorguladığınız karşı tarafı eksiklerini belki de bu ay gördüğünüz ve dile getirdiğiniz bir ay olabilir. Şimdi hemen kartlarımızı karıştırıyorum tekrardan. Sağlıkla ilgili sevgili terazi burçlarının sağlık hayatıyla ilgili bakalım kartlarımızda neler çıkacak. Şöyle hemen düşürmeden kartlarımızı seçiyorum.
Sağlık her şeyden önemli ama en çok sorulan sorular e, aşktan geldiği için aşk hayatı ile ilgili en çok da böyle şey yapıyorum. İlk önce başlıyorum daha doğrusu. Sağlıkla ilgili siz ya da aileden birinin bir sorunu olabilir. Ee, onun için üzülüyor olabilirsiniz ama kendinizde küçük bir sorun yaşıyor olabilirsiniz. Psikolojik bir rahatsızlık da olabilir, bedenen bir rahatsızlığınız da olabilir. Bu tekrardan gündeme gelebilir bu ay içerisinde kısa bir süre ama çabuk toparlayacaksınız. Bakın hemen böyle bir iyileşme süreci olacak. Psikolojik olarak belki kendinizi biraz mutsuz hissedebilirsiniz. Hemen toplayabilirsiniz arkasından. Ya da bedenen kronik bir rahatsızlığınız varsa böyle, ama bu biraz kalpte çıktığı için psikolojik olarak mutsuzluk gibi. Hani böyle gece uykularınızdan uyandırıp sizi mutsuz eden bir durum söz konusu olabilir. Bu da çok kısa bir sürede toparlayacakmış gibi çıktı. Belki de onu ifade ediyor ama direkt hani böyle kartının sonuna doğru e, güçlenme ve yeni bir gelişme çıktı. O yüzden de çabuk atlatacağınızı düşünüyorum. İnşallah olmasın ama olursa da inşallah en tez zamanda atlatırsınız. Şimdi kartlarımızı finansal ve maddi konularla ilgili karıştırıyorum. Bakalım finansal ve maddi konularla ilgili kartlarımızda neler çıkacak? Hemen şöyle finansal ve maddi konularla ilgili kartlarımızı açıyorum. Şimdi kartlarımıza direkt şey çıktı. Denge kartı. Dikkat etmeniz gereken bir durum var. Eğer ki geliriniz kadar e, harcama yapabilirsiniz, sorun yok. Ama gelirinizden daha çok bir gider kısmı olursa ve harcama yaparsanız bu ay içerisinde biraz zorlanabilirsiniz. Borçlarınız artabilir ve e, dengede kalmanız gereken bir durum varmış gibi e, kartlarımızda böyle dengeyi tutturmanız gerekiyor gibi çıktı. E, finansal ve maddi konularda böyle bir emek vereceksiniz. Bir borcu ödemek adına, bir daha çok para kazanmak adına bu ay biraz daha emek vereceksiniz ki emek verirseniz eğer diyor kartlar, e, çok güzel bir gelişme olacak, güzel bir haber alacaksınız. Belki bir şey için yatırım yapacaksınız ve güzel bir gelişme olacak. E, bir işle ilgili çok emek vereceksiniz, meyvelerini toplamaya başlayacaksınız. Verdiğiniz emek kadar da karşı, yani aslında hep böyle bir dengede kalma ve emek verme durumu çıktı. Zaten terazi burçları emek yeteri kadar vermesi gereken bütün emekleri verir. E, denge de onların işidir aslında, terazidir ya, hep böyle her şeyi dengede tutmaya çalışırlar. Özellikle ilişkilerde dengeyi tutturmak için kendileri bazen dengesizleşirler. Kimseye haksızlık yapmamak adına uğraşırken böyle bazen dengeleri kaçabiliyor. Şimdi e, aile hayatı ile ilgili kartlarınızı karıştırıyorum. Bakalım aile hayatı ile ilgili sevgili terazilerin fallarında neler çıkacak? Hemen şöyle bir yavaşça açıyorum. Aile hayatı ile ilgili e, aile büyüklerinden birinden yardım isteyebilirsiniz. Çünkü e, küçük bir sorun olabilir. Mesela çocuklar Anne babaya, siz anne babanıza hani ya da bilmiyorum bir küçük bir sorunda e, aile büyüklerinden maddi ya da manevi olarak bir destek alacakmışsınız gibi. Yani aile içerisindeki çocuklar, küçükler büyüklerden birinden çok büyük bir güç, destek bulacak. Bir problem, küçük bir problemi atlatacak ama aile içerisinde de çok güzel bir kutlama olacak. Bir bebek haberi olabilir, yeni bir ev alınabilir, güzel. Bakın hem bebek var hem de bir haber. Yani e, aileden birinin bebek haberi de alınabilir. Ayrıca çok çok güzel bir haber de alınabilir. İstenilen ve beklenilen bir iş olabilir. Bir ev, araba almak istiyorsanız belki bu içerisinde gerçekleşebilir bu. Böyle bir güzel bir gelişme olacak ve ailece sanki bunu kutlayacakmışsınız gibi çıktı. İnşallah öyle olsun. Bir sorununuz varsa da ona destek olacak aileden, büyüklerden biri çıktı. Ailede eğer ki aklına güvendiğiniz bir büyük varsa her zaman yardım istemek en doğrusudur bence. Çünkü onların deneyimleri her şeyden değerlidir. Şimdi kartlarımızı iş ve kariyerle ilgili karıştırmak istiyorum ve karıştırıyorum hemen. Şimdi iş ve kariyerle ilgili eğer ben çalışmıyorum diyorsanız aileden çalışan biriyle ilgili de bu kartları tutabilirsiniz. Şimdi iş ve kariyer konusunda e, işten ayrılmış olabilirsiniz. Büyük bir problem yaşıyor olabilirsiniz. Maddi olarak problem, sorun. Ayın başında belki büyük bir sorunla başlayabilir ama sonrasında sürpriz gelişmeler olabilir. Eğer işten çıkarsanız çok daha iyi sürpriz bir işle karşılaşabilirsiniz. Eğer ki e, iş ve kariyer konusunda mutsuz olduğunuz bir konumdaysanız bu döngü değişebilir. Sürpriz bir gelişme olacak ve aslında istediğiniz şeyi elde etmiş olacaksınız ayın sonuna doğru ama ayın başında iş ve kariyer konusunda biraz da dikkatli olun. E, iş ortamında biriyle tartışabilir ve kendinizi mutsuz hissedebilirsiniz. İşindenizden olma durumu da gerçekleşebilir. Hani böyle e, bazen hani kendimize tutmamız gereken anlar vardır ya. Gerçekten hani işimizi kaybetmemek adına bazen maalesef hiç sevmediğimiz, hiç hoşlanmadığımız ya da hiç böyle gereksiz insanlara karşı sessiz kalmak zorunda kalıyoruz maalesef. E, aslında hiç alta alabileceğiniz bir durum değildir ama maalesef böyle de bir dünya var. Tabii hakkınızı bence savunun. Ee, hiç kimseye de hakkınızı yedirmeyin. Hiç kimseye de çok çok gereksiz yere alttan almayın ama e, bir konuda da dikkatli olun, temkinli olun. Zaten terazi burçları en kibar, en nazik e, insanlardan biri olduğu için o zaten kırıcı olmadan işlerini en güzel halledebilecek insanlardan biri. Sürpriz bir gelişmeyle döngü bir anda değişecek sizin tarafınıza doğru. İnşallah da öyle olsun. Şimdi kartlarımızı e, bebek isteyen terazi burçları için karıştırmak istiyorum. Eğer ki ben bebek istemiyorum derseniz de aileden ya da sevdiklerinizden birinin bebeği olacak mı olmayacak mı diye niyet edebilirsiniz.
Hemen bakalım. Şimdi burada e, bir ümitsizliğe düşmüş, çabalayan ama e, bir türlü hani böyle bebek olacak mı olmayacak mı diye düşünen bir aile olabilir bu. Hani e, bebek istiyor ve tedavi görüyor olabilir, bir çalışma, bir emek şeklinde. Bu kişilerle ilgili e, güzel gelişmeler var sanki ama yakında yani. Hani böyle ucu belirmiş sanki ama belki bu ay değil, çok yakın bir zamanda güzel haberlerin haberlerin böyle küçük haberleri gelmeye başlamış gibi ama bir küçücük bir bekleyiş var bence. Sonrasında böyle e, düzelecek, güçlü haberler gelecek. Sadece şu anda bekleyişte ve ucu gözükmüş sanki o haberin. E, inşallah en hayırlı zamanda, e, en sağlıklı, huzurlu, hayırlı evlat olması önemli olan. Öyle diyelim. Şimdi e, kartlarımızı aklınızdaki kişiyle ilgili karıştırıyorum. Şimdi aklınızdan bir kişiyi tutun. E, bu kişiyi hem partnerinizmiş gibi hem de partneriniz değil bir çocuğunuz, kardeşiniz, bir arkadaşınızla ilgili tuttuysanız ben iki şekilde de yorumlayacağım. Bakalım kartlarımızda neler çıkacak aklınızdaki kişiyle ilgili. Şöyle hemen kartlarımızı açıyorum. Eğer ki bu partnerinizse, bu partnerinizle olan bir sorununuz, bir problem var ve bunu şifalanması gerekiyormuş gibi. Ee, güzel bir haber gelecek ama bakın e, ilişkinin e, yakın geleceğiyle ilgili bir e, çıkmazda olabilirsiniz. Yani bu ilişkinizde geleceği göremiyor olabilirsiniz. Bir kaygı, bir şey yaşayacaksınız. E, Bu kaygıyı yaşayabilmek için şifalandırmanız gereken bir konu var ve şifalandırırsanız eğer bakın e, ilişkinizde her şey yoluna girecek. Burada bir aile tablosu var. Her şey problemsiz. Hatta böyle bereketli, parayı da simgeleyen işaretler var. Gerçekten hani böyle e, her şey yoluna girecek ama e, bu ilişkinizde partner anlamında tuttuğunuz kişiyle ilgili önünüzde bir önünüzü göremediğiniz, sorunu nasıl çözeme, çözebileceğinizi anlamadığınız bir konu çıkacak karşınıza. Onu atlatabilirseniz ki atlatacaksınız. Şifa kartı da çıkmış. O konuyu şifalandıracaksınız. Ondan sonra daha güzel, daha olumlu gelişmeler yaşanacak sanki. Eğer ki bu kişi bir arkadaşınız, çocuğunuz, anne babanızsa bu kişinin hayatında bir problem olacak. İşte sağlığıyla ilgili acaba ne yapmam gerekiyor, nasıl düzelmem gerekiyor, işimle ilgili kendimi nasıl geliştirebilirim, ilişkimde neler yapabilirim, bu ilişki devam eder mi gibi önünü göremediği bir konusu var ve bu konuda hayatında bir şifalanma olacak. Güzel haberleri olacak. Bunu atlattıktan sonra aile ilişkisinde özellikle güzel gelişmeler yaşanacak. Eşiyle, çocuklarıyla, anne babasıyla belki de ama çok güzel gelişmeler yaşayacak. Genel olarak ayı güzel tamamlayacak diyebilirim ama sadece dediğim gibi bir sorunu var. O sorunu atlatması ve şifalandırması gerekecek sadece. İnşallah istediği her şey gerçek olsun herkesin. Sevgili terazi burçlarının açılımlarını da yaptık. İnşallah istediğiniz ve dilediğiniz her şey gerçek olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.